Uh, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün uzun süredir o beklediğiniz Dynamike ile gameplay videosu yapacağız. Kanalda biliyorsunuz gameplay videoları çok seviliyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka like atmayı unutmayın ki ona göre daha fazla gameplay gelsin. Ve yorumlarda da hangi karakterle gameplay gelsin mutlaka yazmayı unutmayın. Onları da kalplemeye çalışacağım. Ve dün hatırlarsanız videonun başında bir montaj yapmıştım ve herkesin hoşuna gitmişti. Bugün tekrardan yaptım. Bu tarz montajlar da devam etsin mi videonun başında onu da yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve son bir duyurum var. Bugün saat on beş sıfır sıfırda Nonolive'da canlı yayındayım. Videonun açıklama kısmından siz de beni Nonolive'da takip edebilirsiniz. Bugün kulüp savaşları var. Kulüp savaşlarının A grubu mücadelesi olacak ve çekiliş de yapacağım arkadaşlar. Mutlaka canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Haydi şimdi isterseniz savaşlara doğru geçelim. Haydi bakalım, şu anda ilk elimize başlamış bulunmaktayız. Yanımda da bir adet Crow'cuk var. Crow'la birlikte bu map'te oynamaya çalışacağız. Aslında çok fazla Dynamite'lik bir map değil çünkü açık bir map.
Olsun, biz yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız hocam. Biz yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şöyle boş boş double jump yapacağız. Yapamadık. Çaktırma. Çaktırma arkadaşlar. Çaktırmayın. O Byron beni salmayacak diyecektim ki. Hocam hocam siz de yakalandınız. Geçmiş olsun. Şöyle size de bir korkutma amaçlı. Size de hocam çok açık map görüyorsunuz ama ben yine de manyak olduğum için bu map'te dynamike oynamaya devam edeceğim. Yani bu adamlara karşı bir şekilde abi siz de ama ayıptır yani, niye pushluyorsunuz ki bize? Dynamike gördüm bizi. Ayıp değil mi geliyorsun? Yalnız acayip aradayız şu an. Hmm, ortadaki takım var, aşağımızda var, bir de solumuzda var. Solumuzdakiler kaçtı gerçi ama olsun. Tamam biz salalım madem burayı. Saldım hocam. Hiç gerek yok bulaşmaya. Şöyle boş boş zıplayabiliriz. Hop öldürdüm onu. Onları kastırıyorum ama ben. Bu pek hoş olmadı. Bu pek hoş olmadı. Bizim robot da alamıyoruz. O ortadakiler robot alacak. Bizim birincilik sanırım gitti gibi. Sanırsam. Neyse şu adamları kovalayalım. Bir kesersek. Ne? Hoppa güle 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 güle. Tamam ben buraya pushlarım ya. Ben buraya pushlarım abi. Şöyle zıplayarak da kaçarım hatta yani. Hani şöyle zıplayarak da kaçarım. Aynen öyle. Aynen. Aynen kardeşim benim. Tabi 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 tabi. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl? Ne kadar güzel çektiğini gördünüz mü? Yani şu açık map'te bile, şu açık map'te bile Dynamike'la oynuyoruz hocam. Dur bakalım. Bence buradan almamız lazım artık. O cin, cin de yok. Tamam. Gel bakayım. Sen, sen beni mi çekiyordun? Sen beni mi çekiyordun? Siz beni çekmeye mi çalışıyordunuz arkadaşlar? Aa, öldüm ben. Ama ben onu dondurduğumu düşündüğüm için bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Lan robot aldı. Yapma ya. Ama bu, bu acemilik hocam ya. Aa bir dakika lan, kesti ki robotu. Hayda, bir daha attı robotu. Ben geldim. Baba pro yargı. Abi bana geldi ki. Dur bakayım. Oy! <laughs> Geçmiş olsun. İşte bu da, işte bu da. Pro gameplay arkadaşlar, diyecek bir şey yok. Haydi bakalım, bu sefer bizi sağ aşağıda başlattı. O yüke sen gidersin. Ben de şuradaki yükü alayım diyecektim. Yok. Tabii ki de yok. Şaşırttı mı? Yok. O da şaşırtmadı arkadaşlar. Açık map'te dynamike oynamak yetmiyor bize çünkü. Ekstra challenge lazım abi bize. O ekstra challenge'da yüksüz oynamak. Tabii ki de. Millet robotları da kessin. Biz yüksüz oynayalım. Ortayı bir darlayalım abi. Var mı acaba adam? Ben gireceğim ya. Aman ölüyorsam da öleyim. Bir tane yüküm var zaten. Çok da önemli değil bence. Evet, kimse yokmuş. Yani bu, bu riske değdi bence şu an. Ortayı almış olduk. En azından ben ölsem o yaşayacaktı. Çift hesaplaşma tabii ki. Aa, robot.
Hop şöyle. Hop şöyle. Aa şeye gidiyor. Lan onu bırak bana gel. Ona niye gidiyorsun? Terbiyesiz ya. Sen de mi aksi oynamaya başladın? Oyundaki oyuncuların yüzde doksanı aksesuarı kırmaya yönelik bir çıldırıyor. Sen de mi çıldırıyorsun robot? Tamam. İyi güzel. dört yüke ulaştık. Bir tane daha atsa şuraya aslında çok tatlı olabilir ve Edgar dolu el. Hocam Edgar'lar bana birazcık sıkıntı aslında ama. Yine deneyeyim mi? Aynı şeyi denemem bu sefer saçma olur. dört yükümüz var. Arkadaşlar merhaba. E, dondunuz. Tamam sen de onu kestin. Ben de bunları kestim hocam. Hocam dur. Hocam dur. Korkuyorum, neler oluyor. Tamam tamam, güzel bir güzel bir karambol oldu. Oradan sağlam çıktım. Edgar'lar sıkıntılı olduğu için orada bütün tuşlara basarak bölüm geçmeye çalıştım arkadaşlar. <laughs> Sanırım geçmeyi başardık gibi. Tamam, bana gelmeye çalışıyor bu da bu. Şuradan şöyle atarsam dondun kanka. Demeye bile gerek kalmadı be. Vurdum. Haydi bakalım, bizi sol üste attı ve yukarıda iki yük var. Hadi bakayım. Onları ben alırım hocam. Sen ortaya doğru git. Acaba sağ üstte var mı kutu? Of. Nasıl yardım etti be. Kral kral. Harbi kralsın ya. Yani o kutuya, o kutuya vurma işi var ya arkadaşlar. Öyle büyük bir destek oldu ki bana anlatamam size. Psikolojik bana bir destek vermiş oldu orada sağ olsun. Ah robot. Dün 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 dün. Gel bakalım. Bunu alırsak biz bayağı rahatlarız bu arada. O ona ultiye gerek var mıydı? Vardı gerçi. Bu tekli de olduğu için çok da önemli değil değil mi? Aynen. Bir vuruşa doluyor. altı yük. Aç yolu, altı yük dynamike geliyor. Açık map'te altı yük dynamike geliyor. Aç yolu. İnşallah kimse çıkmaz, amin. Benim gibi böyle hesaplaşma oynayan var mı ya? Oynayış tarzı mükemmel değil mi arkadaşlar? Dualarla, <laughs> dualarla push yapıyorum ortaya ortaya bir yere. Gel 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 gel, bir robot daha, hadi bakayım. Şöyle on K vurdum bile, vurdum bile. Kırmasın bari aksı. Aa olmadı. Altın Piper, zengin adam. Zengin adama odak atmamız yok mu? Biz yeni karakter alınca bir odak oluyor ya bazen. Aynı şekilde arkadaşlar. Aa fake verdi. Bilerek mi acaba? Dur neyse, şu robotu da alalım. Bu iş burada bitsin bence. Artık aldın sen onu. Tamam, şimdi yargıya başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Dondun kardeşim. Öldün kardeşim. Sen de sıra. Aa aks bastı. Tamam aldın sen. Almadın mı? Tamam ben alırım, sıkıntı yok. Aldık onu da. Aşağıdan bize spamlayan bir ticik var.
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin. Gitmeyin. Öldü adamlar. Saldılar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dynamike ile güzel eller çıkarmaya çalıştım sizler için. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi karakteri istiyorsanız yazmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.